Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Rabbim iyilik versin. Sağlık versin arkadaşlar. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. Bizler de iyiyiz arkadaşlarım. Bugün bir lahana sarması yapacağım arkadaşlar. Büyükçe bir tencereme suyu koydum. Lahanaları içine atıp önce bir haşlayayım. Öyle işte. Arkadaşlarım şöyle sizleri bırakayım. Şöyle tencereme ayıtladım lahanalarımı atayım, bolca haşlayayım dedim. Bol suyun içinde haşlansın lahanalarımız. Büyük tencereye koydum ki rahat haşlansın diye. Haşladıklarımı şöyle alıyorum arkadaşlar.
Evet, lahanalarım haşlandı arkadaşlarım. Şimdi bunlar soğurken iç malzemesini hazırlayacağım. Şöyle pirinçle bulgur karışımını yıkadım güzelce. Süzüldüler. Ben pirinçle bulgur karışımını severim arkadaşlarım. Böyle yaparım. Ve de sade yapacağım işte. Çiğden koyuyorum. İçine soğan doğrayacağım. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Kanalıma destek olursanız memnun olurum. Abone olursanız sevinirim arkadaşlarım. Ben de sizlere dönerim. Desteğe destek arkadaşlar. Sonsuz. Gözlerim yandı. Maydanozlarımı da kıyayım. Evet canlar. Biraz pul biber atıyoruz. Tuz.
Nane, reyhan, güzel koku veriyor. Bunları bahçemden kurutmuştum arkadaşlarım. Nanemi, reyhanımı. Biraz zeytinyağı ve biraz sıvı yağ. İkisinin karışımı arkadaşlar. Ve şöyle de bir iki kaşık da salça, biberle domates karışık arkadaşlar. Malzemelerimizi karıştıralım hepsini. İş malzemem bu arkadaşlarım. Benim yaptığım. İsteyen istediği gibi baharatlandırabilir damak zevkine göre. İyice hepsini birbirine karıştırdım. Böyle canlar. Evet arkadaşlarım, tenceremin içine şöyle parçalarını koydum alt kısmına. Şimdi lahanamızı saralım. Mis gibi lahana sarması. Yiyenlere afiyet olsun.
Evet arkadaşlarım, sarmamı sardım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle tabağıma biraz zeytinyağıyla salça koydum arkadaşlar. Bunu üzerine bir dökelim sos olarak. Biraz da tuzumuzu atalım arkadaşlarım. Yeterli. Şimdi şöyle sıcak suyumuzu gördünüz, yüzüne çıkacak kadar koydum arkadaşlar. Ağzına bir tabak kapatıyorum ve de kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, sarmam pişti. Yiyenlere afiyet olsun. Altını kapatıyorum artık. Böyle işte. Güzelce bir sumaklayarak afiyetle yiyeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.